Plazma enerjisini biz özellikle ameliyatsız göz kapağı estetiğini yapmakta kullanmaktayız. Fakat bununla birlikte aynı işlemi çeşitli durumların tedavisinde de kullanabilmekteyiz. Bunların başında sırayla gidecek olursak yine yukarıdan aşağıya kaz ayaklarının tedavisinde, alt göz kapağındaki kırışıklık ve deri sarkmasına bağlı olan torbalanmaların tedavisinde, dudak üstündeki sigara çizgileri, barkod çizgileri dediğimiz kırışıklıkların tedavisinde, yine kulak önündeki katlanmaların, fazla derilerin sıkılaştırılması amacıyla, gözeneklerimizin sıkılaştırılması, aktif akne ve akne skarları ya da başka skarlara bağlı olarak oluşan durumların tedavisinde, deriden kabarık yani fibrom, siğil, ben gibi, leke gibi durumların tedavisinde. Burada lekeye antiparantez açmak istiyorum. Derin lekelerde çok etkili değil fakat yüzeyel yani güneş ışığına bağlı oluşmuş lekelerde tek seansta bu lekelerin tedavisi mümkündür. Yine bene de ayrı bir başlık açmak istiyorum. Dermatoloji uzmanının görmediği hiçbir beninizi kesinlikle bu tip yöntemlerle tedavi ettirmemelisiniz. Bunun dışında biz stria dediğimiz çatlakların tedavisinde bu çatlakları daraltmak amacıyla da bu işlemleri uygulayabilmekteyiz. Aktif aknelerin tedavisi ortalama olarak 4-6 seans gibi sürmekle beraber duruma göre değişmektedir. Bazen aktif akne tedavi ederken biz ilaçlara da başvuruyoruz. Yani kombine tedaviler her zaman daha iyi sonuçlar vermektedir. Bu gibi durumların tedavisinde plazma enerjisi güvenle kullanılabilmektedir. Tabii tedavi ettiğimiz duruma göre seans sayıları da değişebilmektedir. Bazen tek seans gerekebilirken bazı durumlarda da seans sayıları uzayabilmektedir.